İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran beraberindeki heyetle birlikte 18 Ekim Cuma günü İzmir'de bir dizi etkinliğe katıldı. İlk olarak İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Denizcilik Fakültesi'nde odanın katkılarıyla hayata geçirilen hidromekanik ve deniz yapıları mukavemet laboratuvarlarının açılış törenine iştirak edildi.
Bu ülkenin geleceğinin eğitimden geçtiğine inanan bir ekibiz. Alanımız, konumuz denizcilik. Dolayısıyla da denizcilik eğitimi alanında elimizden gelenin her şeyi yapmayı bir görev biliyoruz. Öyle bir kendimize misyon edindik.
Tören, Rektör Profesör Doktor Saffet Köse ile Gemi İnşaatı ve Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hakkı Dereli'nin ev sahipliğinde gerçekleşti.
Yaptığı konuşmalarda da ifade ettiği üzere deniz taşımacılığı olmasaydı dünyanın yarısı açlıktan, yarısı soğuktan donardı diye bir ifade kullandı. Gerçekten biz bunun bilincinde olarak bu 14 fakültemiz içerisinde gemi inşaatı ve denizcilik fakültemize özel bir önem veriyoruz, özel bir gayret gösteriyoruz. Ve gerçekten de kendileri de gördüler, çok hızlı bir şekilde ivme kat ettiğimizi söylemek istiyorum. Ve biz inşallah küresel anlamda güçlü bir aktör olabilmek için çok iyi denizciler yetiştirmek zorunda olduğumuzun farkında olarak çalışıyoruz. Ben bu laboratuvar açılışlarının ve kendilerinin buraya gelmesini buna özel bir değer kattığını düşünüyorum.
Fakültemiz yeni kuruldu ama rektör hocamızın bahsettiği gibi hızlı ilerlemekteyiz. Amacımız da hedefimiz de nitelikli insan gücü yetiştirmek denizcilik sektörü için. İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın bu yönde bize altyapı anlamında yaptığı katkılar çok değerli ve inşallah çalışmalar yaparak bu işbirliklerini daha da arttırmayı hedeflemekteyiz. Kendilerine minnettarız. Teşekkür ediyoruz.
Tamer Kıran ve beraberindeki heyet törenin ardından Güney Deniz Saha Komutanı Tümamiral Rafet Oktar ve Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı'na atanan Tuğamiral Tayfun Paşaoğlu'nu ziyaret etti. Başkan Kıran İzmir programı kapsamında son olarak İzmir Şubesi'nde üyelerle bir araya gelerek toplantı yaptı. Toplantıda üyelerin sorunları dinlendi, çözümü için istişarelerde bulunuldu.
Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Tamer Kıran'ın İzmir ziyareti bizi haddinden fazla şekilde mutlu etti. Kendilerini zaten çok sık görüyoruz. Çok çok fazla işbirliği içerisindeyiz. Bugün de sektörü dinleme şansını yakalamış oldu. Çok da güzel sorular geldi. Çok da güzel cevaplar alındı. İzmir her zaman Tamer Bey'i her zaman seviyor ve kucaklıyor. Bunun için hem üyelerime teşekkür ediyorum hem de başkanıma bugünü yaşattığı için kendisine teşekkür ve borç biliyorum.
Başkanımızı burada görmek bizi çok mutlu etti. Meclisimizde özlemiş başkanımızı. Sorularla kendisini biraz yorduk ama burada bulunmasından dolayı onur duyduk. Her zaman bekliyoruz kendisini. Çok teşekkür ediyorum.
İzmir'de bugün
Yoğun bir program yaptık. Sabahtan beri hem bağışladığımız laboratuvarın açılışını yaptık, komutanlıklar ziyaretlerimizi yaptık. Ve en sonunda da geldik odada üyelerimizle birlikte olduk. Cuma akşamüstü, yani öğleden sonra bir saat ama salon hınca hınç doluydu. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum, bütün üyelerimize geldikleri için. Biz anlattık, onlar sorular sordular, cevap verdik. Ben verimli olduğunu düşünüyorum. İnşallah onlar için de verimli olmuştur. Bu güzel gün için hem Argun Başkan'a hem Yusuf Başkan'a bu güzel günü organize ettiklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum.